Şöyle bir şey hissettim. Yanlışsam yanlış de. Yanlış da bir şey yapmak istiyorum, istemiyorum sana.
Rica ederim, ne olacak?
Şöyle sen e, aslında sahnede ve şarkılarla daha mutlusun. E, esas bunu yapmak istiyorsun ama yani yeterince maddiyat şey olduğu için de o dizilerde ya da filmlerde oynuyorsun. Aslında oyunculuk değil. Sende şarkıcılık daha ağır basıyor. Çünkü sözlerin, müziğin bayağı keyifli dinledim. Çok iyisin.
Teşekkür ederim.
İkisini, yoksa ikisini de severek mi yapıyorsun?
İkisini de severek yapıyorum.
Yapıyorsun pardon.
Bu arada müzik prodüksiyon o kadar öyle pahalı işler değil. Zaman içerisinde benim de evde zaten aşağı yukarı prodüksiyonu kendim bitiriyorum. Evde yapıyorum.
İşte
Ee, yani o teknolojiye sahibiz artık.
hallet. Okey.
Ee, onunla ilgili bir kaygı yok. Sadece e, evet, müzikle başlamıştım ilk. Ee, sonrasında hayatıma girdi oyunculuk. Hep küçüklüğümden beri de istediğim bir şeydi. Yani E, tabii ki.
Popülerliğin oyunculukla ama değil mi?
Çünkü her zaman alternatif, hiçbir zaman mainstream olamamış bir e, müzik türünün bir de üzerine daha alternatif, bir alternatif rock diye tanımlarım müziğimi. E, bunu e, yapan birinin e, oyunculuktaki kadar karşılık bulmaması e, zaten çok normal. E, yoksa o da çok ayrı bir tat, ayrı bir keyif. Yani ikisini de her zaman çok severek yaptım ama ben e, genel olarak film yapmak, oyunculuk yapmak, müzik yapmak, çalmak, yani bunlarla ilgili şeyleri yapmayı seviyorum. Ee, ikisinde de çok şanslıyım ki sahnedeki kişi olabildim.
Hı hı.
Olmasaydım e, herhangi bir yerinden devam ederdim zaten. Yine çalışırdım bu işlerde.
Bir müzikal ne güzel olur aslında senin ha?
Ee, valla kaç yıldır hep bir tiyatro isteğim var. Hiç tiyatro yapmadım daha önce. Ee, istiyorum. Müzikalde çok güzel. Karşılar tabii ki bunu.
Yani sesinle beraber, müziğinle beraber oyunun içinde olmak herhalde senin için biçilmiş kalır. İki işle birlikte yapan birileri olarak daha iyi olmaz mı? Mesela o kadar müzikaller var. Bu işi profesyonel yapmayanlarla da oynuyor. Kötü değil.
Aha.
Aralarında çok iyiler de var ama bir de bu işi yapanların sahnede olması bambaşka bir şey olabilir diyorsun.
Yani işi yapanların da güzel yaptığı var. Hayko'nun yaptığı gibi Jekyll and Hyde. Yani e, tabii ki çok zevkli.
Ya. O
E, onun da çok keyif aldığını görüyorum. Gittim izledim, ne kadar zevk aldığını da gördüm.
evet, muhteşem bir oyun.
Çok zevk alınca sahnedeki insan zevk vermesini de bir şekilde beceriyor gerçekten.
Beceriyor değil mi?
Aha.
Karşıya geçiyor.
Aynen öyle.
Harika.
Ee, güzel yani günün birinde diyelim, hani bu sene böyle şeylerin altından kalkamam. Çünkü <laughs> aynı anda iki şey zaten bir, biraz e, tempolu geçiyor ama e, elinde sonunda bence. E, aslında eskiden e, oyunculuk yapmadığım zamanlarda birazcık duruyordum. Şimdi durmamaya karar verdim sadece. Evet.
Çok güzel.
Şarkıcı için ne kadar konforlu değil mi? Aranjeyi, işte e, besteyi, şarkı sözünü yapıyor olmak. Biraz daha özgür kılıyor herhalde seni, değil mi bu durum?
Ya özgür de kılıyor, bir yandan deli de ediyor adamı. <laughs> Çünkü hani yaptığı şey Tarif etmekten ziyade yapması bir konfor, evet. Ama hani benim tarif ettiğim şey de en iyisi mi ki de ben tarif ediyorum gibi. Bir yandan da diyorum ki günün sonunda benim müziğim, ben yapınca e, onun karşılığını bulayım e, gibi bir niyetim var. Bazen konfor, bazen deli işi. E, mesai yedi yirmi dört oluyor e, ama seviyorum. E, eskiden de öyleydi. Ben yine Kedi Müzik'teki e, boşlardan, boş zamanlardan yaptığımda ilk albüm de öyleydi. Ee, şimdi de tekrar benzer bir moda girdim. Yani gün içerisinde ne kadar?
Biraz da tehlikeli değil mi ya? Ben insan her, her yaptığını iyi zanneder. Halbuki karşı tarafta iyi, iyi de olmayabilir. Yani her şeyi, çünkü kolay kolay insan kendine zor eleştirir yani. O yüzden
Yok, ben genel olarak kendimi eleştiririm. Ben onu ustalarımdan güzel öğrendim.
sert mi?
Yani üç gün çalışırsın gelip sil derler. Yani onu filmcilikte de bir laf var, kill your darling diye. Dolayısıyla bir şeyi çok seviyor olmak, evet, kulağın alışıyor, gözün alışıyor vesaire. Ee, ama ondan e, vazgeçmeyi öğrendim. E, sadece kendi müziğimi de tanımlamaya e, gayret ediyorum. E, orada e, yani iyisini aramak, kötüsünü aramak değil. Ben yüzlerce jingle da yaptım. Hani ihtiyaca göre müzik yapmakla ilgili bir dert e, yok.
Durmuyor.
E, ama bunu yaptığımda olabildiğince içimden geliyor olması kıymetli ki onun karşılığını bulayım. E, yoksa bir şarkı lazımsa yapılır.
Doğru. Yapılır, o da kolay, doğru.
Bir de şey, sahnede güldüren adam şarkılarda biraz duygusal galiba, değil mi?
E, bilmem lirik olarak öyle, belki içim karanlık. <laughs> Emin değilim. Biraz öyle yansıyor, doğru. Ee, bir de gerçekten hareketli şarkı yapmak bence zor bir şey. Yani e, insanın içini kıpır kıpır edecek, böyle gülümsemeye sebebiyet verecek. Ya öyle bir iç enerjim mi yok? Ee, yoksa yapması mı zor, onu bilmiyorum.
Ama şey de zor değil midir insanları çok duygulandırmak, tüylerini diken diken edecek, duygulandıracak şarkı yapmak da zor değil midir?
Ee, ya o bir, bir bütün. Bazen birinin sesi de yapar onu tek başına. Bazen beste de yapabilir. Ee, genel olarak ben e, biraz eski kafalı bir rockçıyım. Ee, daha böyle progresif yaklaşmayı da severim. Hani çok böyle duygulandırmak değil. Orada müziğin işte Ankaralılık var işin e, o kısmında. Ee, birazcık belki ondan vazgeçsem bir tık daha duygulandırabilirim.
Ankaralı olunca ne oluyor?
<laughs> Ee,
Merve de Ankaralı da merak
Ben de Ankaralı.
öyle mi?
ediyorum o yüzden. <laughs>
<laughs>
Ya Ankara çok progresif bir yer. Böyle hani tiyatro için de öyle derler. Atıyorum komedi yaptınız. Ankara seyircisini güldürdüysen işte Türkiye turnesine hazırsın falan derler.
Ha, ha, ha.
Ee, Ankara seyircisi izler veya dinler. Bakar yani. Ben İstanbul'a ilk geldiğimde çok şaşırmıştım. Bunlar eğleniyor demiştim. <laughs> Yani e, Ankara seyircisi önce refleks olarak eğlenmek değil, bak dinler yani.
Bir de her şeye eğleniyorlar.
Ama dinlediği için de çok anlar, anladığı için de çok eleştirir. Dolayısıyla onun karşısında iyi olmak gibi bir kaygı var.
Ee, İstanbul'a geldiğimde eğlenmek diye bir şeyi görünce o zaman o e, zamanla sizin de onu törpülemeniz gerekiyor. Bu kadar çok takılma bu detaylara. Hani açıl, insanlar eğlensin, onlar önemli değil falan filan. Ankaralılık öyle bir kırbaçlı yetişme gibi, hani e, herkes çalar yani.
Evet.
İstediği kadar no name olsun, istediği kadar küçük barda, e, istediği kadar az adama çalsın ama çalıyordur yani o. Hani ve çalmak onun için önemlidir. İstanbul'a geldiğimde çalmaktan ziyade doluluk, eğlence, bunların önemi, o disiplinler arası bir fark gibi görmüştüm onu.